Evet, Lefkoşa'da gezerken bir dayımızla karşılaştım. Sağ olsun beni sıcakkanlılıkla karşıladı. Ee, eski Samanbahçe'de yaşadığım yıllar aklıma gel- geldi. Evet. Buyur dayım. Neydi isim?
Hasan.
Hasan dayım.
Ha.
Nerede okuduydun?
Haydarpaşa Ticaret Lisesi orada, Selimiye'nin yanında.
Ha, eskiden oradaydı değil.
E, orada okudum. Bayraktar Ortaokulu da oradaydı.
Evet, eskiden buradaydı.
Orada bin dokuz yüz altmış beşte mezun oldum. E, efendime söyleyeyim, e, yirmi bir Aralık bin dokuz yüz altmış üçte orada tam ikinci sınıftaydım.
Evet.
Orada bir haber geldi. Rumlar Atatürk büstüne ateş açtılar.
Evet.
Açtılar. Okul kapandı. Çektik gittik. Bir daha gelmedik.
Hangi köydeydin? Köy neydi?
Meriç, Meriçliyim.
Meriç'te.
Ne oldu? Tekrar aradan bir iki sene geçti. E tabi Lefkoşa'da olanlar devam etti. Biz geldik buraya. Bize dediler sizi kayıt edelim. Burada erkek lisesi vardı.
Erkek lisesi dediğimiz yer.
Ama Girne kapısında.
Ha, Girne kapısında.
Orada koğuşta kaldık.
Evet.
Kızılay vardı, bize yemek verildi. Ha, yurt tabii kaldık ve bize baktılar ama bize dediler ki sizi normal imtihanlara almayacak.
Yurt da orası değil mi? Yurt, yurt gibi. Ha, sınavlara katılmayacaksınız.
Katılırsın sene sonu.
Bu durumdan dolayı değil mi?
Tabii durumdan dolayı. Ama altmışta Cumhuriyet kurulduğunda bunlar altmış üçe kadar silahlandı bilin ya.
Tabii ki.
altmış üçte koparttılar bağı. Yap, saldırdılar, alamadılar.
altmışlık, evet. O.
bin dokuz yüz yetmiş dörde kadar böyle gitti. Ama o zaman ne yapacağız? Köyde kısıldık. İş yok, para yok.
Evet.
yirmi yaşında olduk.
Yoksulluk var tabii ki.
İş yok. Biz devlette girecek işe. Burada üç lisan okuduk. Kimi ister İngilizce mecburi, Rumca istersen ben Rumca seçtiydim. Burada kalacağım diye.
Evet. Evet.
Almanca Fransızca istemedim. Sonra burada Türkiye'liler geldi, komutanlar. Yedi tabur kuruldu.
Evet.
Yedi tabura yedi tane bir de bayraktarla sancaktarlık kuruldu. O zamanlar tabii e, bu Adnan Menderes silah gönderdiydi buraya o zaman o silahlar gizli.
Evet, adaya silah gönderildi. Evet.
O devirde gelen öğretmenler bizi okutmaya geldi ama Rum zamanından öğretmen dediği öğretmen mesela edebiyat, şey, e, din dersi, matematik verirler ama bunlar gece de eğitim verirlerdi, bilmezdik biz. Ha, ha, tabii gizlin bu memlekette.
Askeri eğitim değil mi? Askeri.
Sonra gittik köye falan, e, o zaman cayırcı öyle, o yer altında teşkilat, sen takım komutanı, o biri çavuş ama çoban çiftçi. O zamanlar komutanlar geldi, karargah kuruldu, muhasebeci, dal bir, dal iki, dal üç, dal dört adam.
Evet.
Ben ticaret hizmetiydim. Çağırdı beni, astsubay yeni geldi. Ne branşın ne? Dedim, maliye personel benim işim.
Evet.
Ben
O şekilde değerlendireceksiniz siz herhalde, değil mi?
ne? Dedi bana, tamam dedi bana, seni koyacağım dedi maliye. Gel dedim Lefkoşa'ya, buradan alırdım maaşları tabur olarak yazdı beni.
Evet.
Giderdim bölük komutanlarına dağıtırdım. Yani toptan on on iki sene yaptık böyle ta ki düzelsin ortalık.
Evet.
Ondan sonra ben çok yani lise, ortaokul ve şey olarak hayatımın çoğu Lefkoşa'da geçti. Sonra Lefkoşa'yı seçtim. Geldim buraya. Burada kaldım. Bir müddet komutan dedi bana, sen dedi tekrar bir görev ne var dedim. Bayrak Radyosu'nda Morse
Ha, Morse alfabesi değil mi?
açıldı. Gittik oraya on üç kişi, bir kız, on iki oğlan aldık.
Kurs, kursu vardı herhalde. Eğitim aldınız o şekilde.
Geldik bunları tekrar çoğalttık yani gizlin ama yasak.
Tabii ki. Te- teşkilat, teşkilat da herhalde tabii ki.
Bir polis bilir. Bunları yaydık, yerleştirdik. Neyse böyle gitti. beş on kuruş başladık almaya. Harçlık yani on lira, yirmi lira böyle.
Evet, harçlığınızı çıkardınız yani o zamandan da.
Ya Türkiye'den gelirdi siyara filan. Böyle geçindik. bin dokuz yüz yetmiş dörde kadar, yetmiş dörtte harekat başladı. Tekrar uçaklar falan gelmeye başladı falan. E biz o zaman harita vardı, enlem boylam, ölçerdik koordinatları.
Evet.
Başladık gene. Yani yazışma yok o zaman.
Tabii mücahit, mücahittiniz değil mi?
Başladık gene. Yok, yok. Yani yazışma yok. Yani şey yok. Herkes silahını kapan gitti. Biz de karargahta uçaklara koordinatları verdik. Rum mevzilerini bombalama.
Bombalamazlar için değil mi?
Dimbo, havaalanı, o Ercan hep gavurdu.
Tabii Rum'un da orası.
Dimbo o da. Tabii ama biz onları işaretlediydik hep. Mevzileri.
Ya siz bilgi verirdiniz değil mi?
Tabii uçaklara dal.
İstihbarat olarak.
Bombardıman. Yani böylelikle e, Harekat başladı. Alev Kayası'ndan çıktı. Döndü. Bu defa paraşütler Hamitçi ovalarla başladı.
Mandırez ovalarında.
Ya, ya, yağma falan müstakil. E işte böyle geçti yani, çok zor durumlar geçirdik. Sonra geldim işte buraya, evlendim. Burada kaldım. Gittim köye bazen gelirdim. Arkadaşlar yok. Bazıları öldü. Bazıları şeydi.
Tabii.
Kirada kaldım. Ondan bunda kaldım.
Kızılbaş'ta kaldınız işte dediğiniz gibi.
Öyle kaldım. Dumlupınar'da kaldım. Çetinkaya'nın yanında Halil Cücal'ın evleri var, diş doktoru.
Evet.
Onun evinde kaldım. Yani e, bekardım. Böyle ondan sonra bu evleri aldım iki bin, iki binde.
Evet, iki bin.
E işte böyle bu evler benim.
Bozmadınız şeyi, yapıyı değil. Yani şey göründüğü gibi penceresi falan o zamandan kalma.
Yok ben şey, ha, bu dedeniz aslında nerelidir?
Benim dedem Lefkoşalı'dır aslında.
Ha,
Yani Lefkoşa yerlisidir buranın.
anladım.
Samanbahçe'de kalırdı onlar. Yani Samanbahçe'de bir o çeşmenin oralarda bir ev, ev.
Çeşme değil mi?
Evet, çeşmenin yanındaydı.
Şimdi oralarda bazı arkadaşlar vardı, bilmiyorum şimdi. Bir tane adam vardı, bilmiyorum gittiysen oralara. Arabacıkta sigara satardı. Halil dayı.
Hatırlarım onu, hatırlarım, hatırlarım.
Adiyen. Bir gün o adam bana hayatını, hayatını anlattı.
Çok oldu ama. Evet.
Sigaraları kahvelerinin önüne gelirdi. Harekattan sonra bu geldi ya bunlar.
Evet.
Başladılar adam şey etmeye, soyma.
E tabii başladı çünkü.
Şimdi, şimdi bana dedi, adam yetmiş yaşında falan o zaman.
Evet.
Anlattı bana. Baktım bir tane peşimde gelir dedi. Ama ben dedi, çocuk arabası vardı da sigara.
E, gezdirirdi, seyyar öyle hatırlarım.
Hadi öyle, Nacak, Nacak yanımdaydı. Nacak.
Ha.
Baktım dedi, Samanbahçe'ye girince dedi, ne zaman döndüm dedi o dar sokakların içine dedi, geçti önüme dedi, Nacak'ına vurdum ya ne dedi.
Evet. Halil dayı vurdu yani.
Vurdum ya ne dedi, ayakları götüne vurarak kaçtı dedi. Öldü mü bilmem dedi, vurdum ya da yaraladım ya ne dedi. Yani adamı soyacaktı.
Evet, evet.
Ha, anlattı bana. Yani böyle arkadaşlarımız vardı yani. Sigara içerdik, sigara içerdik.
İlk yaşadı, evet.
Dağılırdık. Oğullar da benim arkadaş, arkadaşım vardı. İşte böyle. Ama ben aynı zamanda hayatta müzik dediğinizde müziği çok severim.
Müzik hani ne?
Mesela arabesk ve şey, bu Türk sanat müziği ama mesela bu Adnan Şenses'in şarkılarından neden saçları beyazlanmış arkadaş ve Orhan Gencebay'ın Sevenler Mesut Olmaz.
Sanat müziği, sanat müziği özellikle değil mi? Saçlarım beyazlanmış arkadaş.
Bunları yani her şeyden söylerdik.
E, bu türkülerden de tabii gene söylerdik. Şimdi bazen böyle otururum ya burada.
He.
Bazen mesela mırıldanırım yani böyle söylerim. Dargınım yalan sözlere, dargınım sahte yüzlere.
Ya doğru değil.
Mesela çalarım. Ve bu arada bir tanesi uğraştan. E ne durun ya o dedi bana bir tanesi.
<laughs> Sesin güzel.
Güzel, güzel.
<laughs>
Demin gene şey dedik. Neyse. Zaten belli yani. Müziği çok severim.
İyi, iyi de. Yani müzik ruhunda da zaten eski sözler, şimdi yoktur. Eski şarkıların o sanat müziği dediğimiz sözlere de arabeskin yaşadıklarımızı anlatır aslında.
Düğünlere gittim. Her yer, her köyde çıkmaz. İki kişi bizim adayımın oğluyla benden çıktı. Yani kapıda. Ve gittik, bir düğüne gittik. Hatırlatayım sana.
He.
Çınarlı denilen bir köy.
Çınarlı şeyde, Bladan değil mi?
Bir adam, bir adam.
Bladan'dır. O İncirli mağaranın olduğu bölge.
Arkada yine. Düğün sahibi davet etti bizi, gittik.
Evet.
Çıktım, dedi bana arkadaş, çıkmazsan diye de söyle ama orada tabii çıktık. Bir patlattık, sevmekten kim usanır?
Oo.
Tadına dur.
<laughs>
Olmaz, başladık söylemeye falan. Çalgı çalar, notası notasına ara verir. otuz bir ya Hacı Pavlo önümde masada bir tane çekerik ara verdiğinde içer.
Ha, o zaman hacı, evet. <laughs>
Onu içtim de daha iyi. Ha, dinle.
Tabii ki daha güzel söyler insan, daha da rahat söyler.
Neyse başladı bir tanesi masaya filan. İşte, işte oynayacak falan filan yeter. Yani o yerin sabıkalıları yani kıskançları gördüler ya biz söyler kadınlar başladı bir daha bir daha.
E tabii ki.
E, ses de güzel. E o zaman böyle çıplak yoktu.
E tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Çarşaflı ve şeyler. Bizim zaman o dürüst bir yer söyledik.
Öyleydi, doğrudur.
Yani e, efendime söyleyeyim sevda yüklü kervanlar ondan ha, söyledik.
Ne güzel. O şeyin Müslüm Gürses söyler onu.
Mesela
O zamandan vardı yani sende, değil?
e, e, ben yazardım değil mi?
O zamandan vardı.
Ovada da praktis yapardım. Mesela ne kadar nakarat, ne kadar çifte, ne kadar arayı mesela çalışırdım.
Çalışırdın onlara yani, çalışırdın da çıkardın sahneye.
E yani okulda da müzik okuduk ya. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do.
Tabii ki.
Yani onlara şey dedim, praktis yapardım. Çıktığımda çalgıcılar dedi mesela ut, cumbuş, cumbuş, keman ve darbuka, bunları severim.
Evet. Darbuka da vardı tabii ki. Değil.
Anam anam.
E her düğünde vardı bunlar.
Ama bunları severim. Öyle pop böyle bu şimdi sevmem.
Yani doğrudur. Eski müzikler daha şeydi. Peki okulda ders, müzik dersi görürdünüz herhalde değil?
Ayıp ettik.
Yani ortaokul neredeydi?
Ortaokul lisede gördük.
Bayraktar değil mi?
Bayraktar da burada sarayın önünde Atatürk Enstitüsü.
Buradaki enstitü olarak geçer değil mi orası?
Ha, o da ortaokul.
Ortaokul.
O. Victoria Uğraş'ta hep kız.
Victoria, evet. Kız, Victoria Kız Lisesi, evet.
Sonra başladı, sonra başladı, başladı. Kız erkek karışık.
Victoria de o şekilde.
Ticarette.
Evet.
Ticarette karışık okuduk. on üç tane kız vardı. Mesela ben yani okulda da müsamere olurdu ya.
Gösterileri çıkardınız. Göster şart tabii ses güzel olunca değil mi?
Mesela tabii söylerdik. Yani hayat bu.
Ne güzel.
Yani gene de birkaç sene evvel gittim bir yere. Bir yere oturduk arkadaşla. Eskişehir'de bir arkadaş. Baktım çantada müzik aletleri ve ahbabım yani ut şey neyse bilmem keman.
Evet. Enstrümanları. Ya,
Dedik oturduk dedim bir aslan dedim ha. Eğleşelim gidelim bir yere. Tamam. Gittik. Oturduk. Masaya bir şeyler geldi. Dedik be arkadaş. Biz dedik böyle böyle müzikçi, müsait içerler arkadaşlar. Mesela dedik ya böyle böyle söylersen buyurun ya dedi, adam geldi yanımıza aldık geldik falan.
çalsınlar da söyleyesiniz diye.
Ne dedi bir mi? Dedik ya biz gidiyoruz artık, borcumuz nedir? Bize dedi hesabı kendi almayacaktı ama ne dedi bilmeyin.
Hesabı almadı ha.
Karşıki masadan hesabımız ödenmiştir dedi.
Onlar ödedi.
O dedi.
E dayı bunun üstüne bir tane şarkı söyle bize.
Niye? Dur bak ama tam tamam söyleyemem de yani hepsini söylemem burada.
Olur mu? Var mı? Yok, hepsini isterim.
O da
Nakaratı yeterlidir ya. Aha, sevda yüklü kervanlar var mı? Onun?
dur şimdi. Biraz bir başka.
At.
Dur şimdi.
Başka da olur ya.
Utanırız da işte.
Ya biri yok ya şimdi. Ben de ben de söylerim.
Dargınım yalan sözlere, dargınım sahte yüzlere, dargınım böyle kadere, dargınım dargın. Dargınım yalan sözlere, dargınım böyle kadere, dargınım sahte yüzlere, dargınım dargın.
Teşekkürler dayı, çok sağ ol.
Bir daha.
Vallahi. Devam.
Ayrılamam, ayrılamam, önden ayrı yaşayamam, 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 sensizliğe katlanamam. Benim.
Çok güzel. Vallahi Sesine, yüreğine sağlık dayı. Vallahi sesin belli zaten.
Evet, burası sıkı sıkı.
Belli sesin çok gençken daha da herhalde şeydi. Daha da belli zaten yani ses var.
Oo, kaptım mı bir abi ayakta futbol oynar gibi bir onu kaptım böyle.
Yok belli ses güzel.
Ya çok.
Diline sağlık.
Tabii.
Çok teşekkür.
Keşke buluşsak bir günde.
Keşke.
Ne çalardın?
Ben gitar çalarım ya. Biraz batı enstrümanı ama olsun, gitarla da çalarım.
Ah,
Türkü çalarım genelde çok da.
türkü çok.
Türkücüyüm ben de. <laughs>
Mesela İbrahim Tatlıses'in türkü.
Tabii İbrahim Tatlıses'in türküleri var.
Türkü.
Biraz daha böyle tabii şey, onun İbrahim Tatlıses'ini söylemem de atıyorum son zamanlarda bu şey Ahmet Kaya var ya.
Mesela Ferdi Tayfur'un Susadım Çeşmeye var mı?
Aa var.
Onu, onu çok güzel söylerdim.
O, o gider. O, o gitarla da gider.
Evet.
Gitarla çalınır o. Çalırlar.
Güzeldi Ferdi Tayfur'un.
Değil, güzeldir o da.
Ha, çok güzel. O vardı. Aa, birkaç tane daha vardı. E, zamanında sanatçıydık ya.
Selamlar, nasılsınız?
Ha. Neyle? Bu Hakkı Bulut da o da iyiydi.
Tabii ki.
Bunlar şöyle, bunlar bunlar Orhan Gencebay'ın devirlerinde Müslüm hep aynı ama azaldılar, ölüyorlar.
Zamanın tabii değer, değerli insanları. Evet. E, Müslüm zaten rahmetli oldu. İbrahim ucunda. <laughs>
Çıktım bir gün bir yerde Geçitkale'de işlerik.
Evet.
Çıktım bir arkadaş dedi gel diyor dedi, gittik. Bir yerde rastladık o zaman. Adnan Şenses'in bir patlattım, neden saçların beyazlanmış arkadaş.
O, o, o süper.
O zaman da sana da benim gibi çektiren var. Ben böyle ama unuttuk. Yani şöyle bir bak. Bardaklar kalktı yukarı.
O, hoş.
Kimdir bu söyleyen ama boyu gözükmez. Bir ayak adam.
Söylerdin ama belli. Ama söylerdin belli, ses var. Yani sesin güzel. Allah.
Köyde bir benim. Burada birkaç yerde söyledim. Ama gene de bir muhabbet olsun. Ama şimdi böyle meyhane olduğundan bakma sıkıldım burada.
Evet. Evet, burada, burada başka, burada başka.
Yani, yani şimdi baktım bir tane.
Konu, konuşuruz.
Aa, meyhane, aa, çok memnun oldum tanıştığımıza.
Yer, yer uygun değil burada. Tabii ki. Dayıcığım, çok memnun oldum ben de.
İsminiz